Bunun içine girdim.
Aşağı kadar gittin mi?
4 metre.
Bu taş da var şeyde. Altı sert.
Bak gözüküyor ama.
Kenara.
Şuradan gel. <laughs>
Oo. Evet, seramızın içerisinde oluşmuş bir obruk. Aşağı doğru 2-3 metre bir derinliği var. Genişlik de 4 metre mi?
Ha, 4'e 4.
4'e 4 bir oda, havuz.
Havuz. <laughs>
Bir gün belki burası da aşağı inecek.
Yiyecek suların altı boş zaten abi.
Evet, yani işte çok fazla suyun çekilmesiyle güzelim bahçemiz içinde obruk. Niyazi yaprağla dolduracağım diye uğraşıyor içerisini. Ama zor.